Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta The Maze korku oyunu oynuyoruz. Yanımda <laughs> Fatih ve Bedirhan var. Hoş geldiniz.
Bedirhan nerede?
Ya.
<laughs> Bedirhan arabanın arkasına girdi en son gördüm. <laughs>
Nasıl giriyor oraya?
Ne oldu lan?
Allah ya.
Geldi.
Anlamadım ki arabanın içine can çekişiyordu. Arkadaşlar bugün bu oyunda mağaraya girip korku karakterlerinden kaçmaya
Ah ah ah.
Ne oluyor lan?
çalışıyoruz.
Ne oluyor lan?
Reset çek, reset.
Evet ben de arabanın...
Çek reset, gel beraber gideceğiz.
Yok yok, ben buradan çıkarım.
Shift'e basarak koşun.
İnşallah. Bın! Sakın ben reset çekiyorum. Amına koy.
<laughs>
Fatih kızartması.
Kamera kırıyor. Kamera yerine şaplak atıyorum ya.
Gel gel.
Fatih kızartması.
Lan.
Oğlum gelsenize lan.
Oğlum oyun yapan değilmiş lan.
Fatih kızartması yapıyorum.
Saçma. Aa, Allah! Allahu Ekber.
O yere birlikte atlayacağız yalnız, tamam mı?
Allah!
O yere birlikte atlamamız lazım.
Tam birlikte atlayalım da o kadar hızlı yürümeyin işte. Yavaş yürü. Sonra
Evet, yavaş yürüyün.
Fatih koş koş. Koş koş Fatih.
<laughs> Tipine bak ya.
Koş koş.
Hadi. 3, 2, 1.
Allah! Hadi bay bay.
Atla.
Oğlum gelmediniz siz hala.
Ha, bende de yoksunuz.
Oğlum birbirimizi bulacağız çünkü mağaranın içinde.
Emin misin?
Eminim.
Amına koydum ya.
Şu an aynı mağaranın içindeyiz ama mağaranın farklı yerlerindeyiz.
Ya mağara. Bu arada mağaranın içinde bazı bir şerefsizler var.
Evet, şu an benim yanımda mesela birisi var.
Al. Ana!
Mesela bana bu Dragon kostümü çıkmıştı.
Amına koyacağım.
Çok kötüydü.
Aa. Oğlum ben bir yer buldum lan.
Önüme çok
Ben çıkışı buldum abi. Balta buldum. Balta buldum ben.
Hasık balta mı?
Balta buldum.
Ananı!
Baltayı.
Oy! Oğlum.
Bunu mu keseceğiz? Aa, balta gitti. Ben yayın açıyorum. Bir yayından bakın bana. Ben neredeyim acaba?
Bak kendi yerimi bilmiyorum. Senin yerini nereden biliyorum?
Hayır bakalım. Benim şey var ya. Balta buldum. Ne yapacağım?
Beyler elinizde şeyle gezin. Ananı!
Dışarıda.
Abi batarya buldum.
Fenerle mi?
Pil buldum. Lan!
Beyler bakın ben bir tane kuyunun içindeyim şu an. Çok değişik sesler geliyor bu arada bana.
Bir dakika.
Ben sesini ananı.
Bir silah sesi geldi mi sana?
Ben şu an pro busu diye bir yer. Ama sonra
Gel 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 gel. Gel. <laughs> Oğlum sen niye çarpılıyorsun? Gir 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 içeri gir.
Neredesiniz?
Bir tane şeydeyiz böyle. Yani küçük bir mağara ama eğilerek giriliyor bu mağaraya.
Queen içinde. Aynen.
Bedirhan ilerle.
Mustafa az önce top kafalı bir orospu gördüm.
Oğlum bunu ben de gördüm. Çıkma çıkma çıkma.
Ve bana doğru koştu.
Bence çıkma.
Mustafa amına koyacağım ya. E biz ne yapacağız burada?
Neredesiniz oğlum siz?
E çıkacağız.
Mustafa bataryayı kapat. Şey kapat, ışığını kapat.
Oğlum zaten ışığım kapalı, bu eleman tut.
Abi ben şu anda kalbim küt küt atıyor.
Anana kırmızı bir ışık var. Ananın anan anan üf.
Gel
Tipi gördün mü?
bir foto çekilelim abi. Ünlü birisine.
Oğlum.
Mustafa o benim üzerime doğru koştu. Top kapalı diye.
Ha işte zaten o bana jumpscare olarak çıktı. Ama video için değil.
Ay ben burada kapana kısıldım. Nereden geldiğimi hatırlamıyorum.
Mustafa arkamızda.
Abi.
Oğlum bu arada çok cool.
Ha baltayla bunları mı kıracağız?
Bu arada acayip cool yürüyordu canavar.
Mustafa bizden cool da amına. Ona korku. Oğlum burada telefon var. <clears throat>
Oğlum demek ki yürüyeceğiz, hareket edeceğiz. Gel Bedirhan yürüyek ya. Çık çık.
Babayı yürüyor. Lan gel.
Neredesiniz?
Geziyoruz aga biz şu an. Mustafa burada havuz var. Su doldurmamız lazım herhalde.
<gasps> Gördüm, gördüm. Önümüzden fişek gibi geçti.
Ben hiçbir şey göremiyorum nedense.
Mustafa koş aga o zaman. La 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 la. La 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 la.
Abi W sonra B ver.
Biz şerefsiziz, biz orospu.
Abi ben hep aynı yerlerde dolaşıyorum.
Bilmiyorum da biz şu an bayağı hareket ediyoruz yani. Belki buluşabiliriz de.
Onu biz koşuyoruz. Aa batarya yapıyor. Buldum. Mustafa biraz sana da batarya pili buluruz. Sende kaç tane var Mustafa?
Bende 0 tane batarya pili var. Ve benim bir tane bataryam eksik.
Benim de bir tane tabii.
W açtım ne oluyor?
Mustafa gel lan. Onun önden belli oldu ama şimdi. Burada kesin bir şey var orada.
Abi.
Kesin bir yerde jumpscare yiyeceğiz Mustafa.
Buldu mu seni?
Abi.
Ne oldu? Oğlum ne oluyor?
Canavar sizin orada mı?
Yo.
Belki bana doğru geliyor.
Canavar da kaç tane canavar Fatih bu var burada biliyor musun?
Abi kırmızı bir şey görüyorum önümde.
O zaman sıçtın kanka yani. Çünkü canavarın geçtiği yerlerde zaten kırmızı bir ışık oluyor.
Ciddi misin?
Ciddiyim bu arada.
Aynen.
Abi ben şu anda bir yerde eğildim bekliyorum, bana geliyor.
Aa Mustafa burada.
Anladım. <laughs>
Ay! Amına koyacağım.
Kaçıyorum.
Ya amına koyayım Mustafa.
Kaçıyorum.
Ama amına koyacağım ya.
<laughs> Fatih! Fatih! Beyler!
Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Annem arka manyak mısın diyor.
Beyler ben de reset çekiyorum, buluşalım. Oğlum.
<laughs> Abi böyle gözü kocaman abi, gözü kocaman, vücudu ipince böyle bir koştu mu koşuyor Allah.
Bu da herkes kamera açtı bak. Kamerayla daha iyi olur. Mustafa kameramı göstersene. Lan yakışıklı.
Oh kalbim durdu.
Cisim.
Kalbim durdu.
Oğlum.
Mustafa.
<laughs>
Amına koyacağım.
Lan.
Oh.
Mustafa kameramı göstersene.
Hadi şunu çalıştırak gidelim buradan ya.
Amına koyacağım.
Bizim ne işimiz var burada ya?
Aynen biz niye mağaraya gidiyoruz? Ben eve gitmek istiyorum. Hadi bay bay.
Çalıştırıp gidelim ya.
Bedirhan al şu kamera falan, gideceğiz yine.
Gittim aldım oğlum ben.
O ne biçim pislik o.
Ya tamam o zaman Fatih gel. Oğlum bu arada var ya bir anda koştu böyle bize, Bedirhan'la benim kafama.
Mustafa. <laughs> Yapacağım ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Onun hızına hiç kimse yetişemez.
Bu aynen kanka ondan kaçamaz. Ya Bedirhan'ı öldürdü, ben kaçtım.
Şuradan gidelim, şuradan gidelim. Gelin, gelin, gelin. Gelin, gelin, şuradan gidelim.
Ama bak çok fişek gibi gitme.
Top bir de ağırdı.
Yapışıyoruz sonra.
Aynı yere mi çıkıyor acaba?
Bence aynı yere.
Onda.
Ha evet, evet, aynen. Hadi
Hadi ben atlıyorum, bay
Atla.
3, 2, 1.
bay.
Ben Fatih.
İnşallah canavarın yanında olmam. Tamam.
Ah Bedirhan, Bedirhan ne yapıyor? Bedirhan.
Hadi gel, hadi sıçma vakti.
<laughs> Evet. Koşma oğlum, yetişemiyor musun ha?
Aa, Mustafa arkandayım. Mustafa arkandayım. Mustafa arkandayım.
Mustafa, babacığım buradayız.
Beyler önde! Orada! Orada! Gördünüz mü? Vallahi orada! Tepki veremedim bak. Videoda gördüler bak. Görmüşlerdir yani. Tepki veremedim.
Abi yardır yardır geliyor.
Kanka gördüm.
Geliyor.
Direkt topuk yaptım.
Bedirhan'ı takip etsin herkes.
Biz orospu çocuğusun.
Bacaklarım titriyor abi.
Orada.
Koltukta oturamıyorum.
Niye koltukta oğlum? Bu ne? Aa, bir orospu.
Oh geliyor geliyor geliyor.
Aynen aynen. Oh! Bedirhan arkada. Bedirhan sağımızda. <laughs>
Gördünüz mü? Ay!
Oğlum.
Bu sefer küçüğü kesti beni. Büyük değil, küçüğü kesti.
Oğlum Bedirhan'ı kovalıyordu.
Bebesi kesti beni.
Ben Bedirhan'ın arkasına doğru bakıyordum. Bedirhan'ın arkasından koşuyordu. Bana böyle bir koymuş.
Ben bebeğin oradayım.
Bedirhan reset çeksene, buluşalım. Al şuradan Fatih.
O bebek ya. Fatih bebeği öldürdüm ben bilerek kendim size ölünüz diye.
Ben bebek öldürdü beni.
Fatih Topman.
Aslında bak arkadaşlar farklı korku Roblox'ta bildiğiniz korku oyunları varsa yakında orijinal korku oyunları da çekeriz, fakat şu anlık Roblox'ta bildiğiniz korku oyunları varsa söyleyin.
İçim ürperiyor benim, tüylerim diken diken oldu var ya, sakallarım çıkacak yakında.
Aynen. Biz alt zaten biz seçiyoruz onu.
Ya arkadaşlar yani çok da kötü bir
Hadi gelin gelin.
Bir daha Bedirhan'ı takip etmeyelim.
korku oyunu değil fakat
Bir daha Bedirhan'ı takip etmeyelim.
yani
Ya oğlum ben ne yaptım?
jumpscare'leri çok iyi değil oyunun arkadaşlar. Yani bildiğiniz güzel korku oyunları varsa.
Abi jumpscare'i iyi değil mi? Benim tüylerim diken diken şu anda ölüyorum korkudan.
Yok yani iyi de biraz daha hareketli hareketli.
Oğlum. Mustafa hadi bay bay.
Mesela
Atla! Bismillah.
baksana.
Beyler benim babam arıyor. Ama daha sonra açarım.
Ya ne yapak oğlum?
Ah Bedirhan ne yapıyor?
Fatih aynı yerdeyiz yine.
Gel bu sefer sağdan gidelim.
Mustafa aynı yerde misin?
Sağdan gidelim, sağdan.
Ya ben nerede
Allah'ın sağdadır.
Aa delik buldum Mustafa.
olduğumu bilmiyorum ve nedense şu anda çok korkuyorum.
Az önceki delik gibi var ya. Mustafa delik bulduk.
Gel delikte bekleyelim.
Ne buldunuz?
Gel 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 bekleyelim.
Delik hani az önce seninle buluştuğumuz yer var delik. Ya onu da bulduk şu an. Şu an yürüyorum aga, seni arıyorum. Fatih altımıza sıçmasak yeter.
Arkandayım.
Mustafa arkandayım. Mustafa arkandayım. Mustafa arkandayım.
Apsı. Adamsınız oğlum, var altıma ediyordum. Tek kişiydim bir de.
Sana bir şey diyeyim mi? Ben az önce tek başıma öldüğümde siz hiçbir şey yapmamıştınız ama. Ve ben
İlk beni öldürdü zaten. Galiba ilk Bedirhan sonra beni öldürdü ama bilmiyorum yani. Adam o kadar canavar
en son ben öldüm zaten.
Abaya burada.
Ananı!
Geliyor.
Ananı geldi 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 geldi. Bana geliyor!
Korktum. Mustafa ben öldüm aga.
Ben de öldüm aga.
Öldüm.
Bu arada
Mustafa.
Tek ben kaldım, ben de reset çekiyorum.
Kameranı izliyor musun? Kameranı izliyor ama. Buradan.
Tek ben kaldım, ben de reset çektim abi. Tek başıma kalamazdım, korkudan ölürdüm. Bu arada şansımızı deniyoruz.
Oğlum bunlar fenere oturmuş Mustafa.
bu arada bir şey diyeceğim de yemin ediyorum o kadar hızlı koşuyor ki bak shift'e basılı yani kaçamadım.
Abi onu şey yapacaksınız, duvarlarda bunu buglayacaksınız.
Ne yapacağız oğlum bu?
Herkes tam mı?
Aslında Bedirhan'ı öldürdüğünde ben gördüm böyle birazcık olduğu yerde durdu.
Neredesiniz?
Ama sonra öyle bir hızla koşuyor ki yani kaçmanın imkansız.
Neredesiniz abi siz? Siz neredesiniz?
Aynı deliğin oradayım.
Aynen dur dur dur.
Ben deliğin oradayım ben.
Aynen bekliyorum seni hadi. Fatih.
Tamam ben de geliyorum, dur, delikte misiniz?
Mustafa bataryanı boşaltma ama ben kameranın dışında kullanıyorum.
Dümdüz mü gittiniz? Dümdüz mü gittiniz?
Evet. Yani şey daha.
Aynı yerde atladığımız.
Arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz ilk girdiğimiz mağarada şu çukurları atlamadığımız sürece buralarda canavar yok.
Bedir'in kamera seslerini duyuyorum.
Buralarda gayet rahat bir şekilde gezebilirsiniz.
Abi siz bir reset çeksenize, ben sizi bulamıyorum.
Fatih ne mal.
Bak ben şey yapıyorum.
Bedir'in kamera seslerini duyuyorum ama.
Oğlum benim oyunun sesi bile açık değil lan.
Ben de resim çekeyim.
Nereden duyuyorsun?
Kamerayı ne yapıyoruz abi biz?
Var mı lan?
Canavar mı fotoğraflamaya çalışıyoruz?
Yok ya o şey galiba bu arada. Hani bizi fenerle görüyor yani fenerin ışığını tutarsak belki de şöyle bir mantık var ha.
Kameranın sesi görmüyor musun?
Fenerin ışığıyla bizi algılıyor ama kameranın ışığı hani yanıp sönüyor ya onu algılayamıyor olabilir.
Algılar abi de şey belki.
Daha az algılar uzaktan.
Ha daha algılar geçer böyle. Çünkü ben fenerin ışığı kapalıyken başka bir ışık var tavanda, onunla gittim, beni algılamadı.
Bu arada benim tek korktuğum şey ya bu buradan atlarken.
Ben deliğe atlıyorum, hadi bay bay.
Hadi eyvallah.
Feneri açar açmaz yanımda şey oldu, spamlandı. Abi ben yine tekim ya.
Ben tek mi?
Ben de tekim.
Ben de tekim. Aa! Aa burada siktir kaç.
Gördüm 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 gördüm. Tam da arkamdaydı.
Ben de gördüm.
Abi 7 kişi şu anda ilerliyoruz.
Beyler ben delikteyim.
Şu anda önümde 7 kişi var.
Ben bunu nasıl soralım bir daha?
Önümde 7 kişi var şu anda. Onunla birlikte gidiyoruz.
Beyler ben delikteyim.
Ananı avradım, öldüm öldüm.
Bebelerde ışık çıkmıyor yalnız. Bebelerde ışık çıkmıyor.
Fatih CC'ye bak. Bakalım. Amına koyacağım.
Abi lan. Geliyor.
Yiyeceğim ya.
Abi lan. Yürü. Sen
Var ya.
Oğlum biri hani ölmek için adam biliyor musun?
yedi sen. Var ya. Yayınıma bakın, yayınıma bakın, yayınıma bakın.
Ya.
Allah için yayınıma bakın. Lütfen bakın.
Oğlum ben zombiyle öpüştüm oğlum, o bir şey mi bana?
Ah. Ne haber gençlik?
Bu arada şey.
Yardım edin! Yardım edin!
Bu anladığım kadarıyla bu mağaralara giremiyor.
Ben öldüm, ben bir daha öldüm.
Eğer bunu görürsek bir şekilde duvarlardan fake falan atıp mağaraya girmemiz gerekiyor.
Yardım edin! Yardım edin!
Ben bir tane mağaradayım şu an.
Oğlum ya.
Ya beni yine yakaladı bebe ya. Öldüm ben.
Evet kalsın.
Bebe yedi beni.
O zaman reset çekeyim mi?
Anne lütfen beni taklit etme. Bak zaten ellerim ayaklarım titriyor.
Reset çektim.
Buz kesildim. Kaçtır ölüp duruyorum zaten. Kaçtır jumpscare yiyorum artık. Alıştım var ya. Direkt kamerayı alıp gidiyorum.
Bu arada jumpscare yemeye alacağım.
Fatih kızartması yapayım burada kendime. Madem kamp ateşi yapıyorum.
Evet de ben ilk başta böyle bir çat diye ekranda görünce
Kanka ben mağaradaki o çukurda bekledim.
Kanka gel.
Çukurun önünde duruyordu. Giremedi çukura.
Hadi be ben gidiyorum.
Çukurda
Ne yapıyorsun sen?
birkaç dakika böyle bir bakıştık. Ondan sonra yedi beni.
yedi mi seni? <laughs>
Aha, yedi beni.
Ay,
Birkaç dakika yüzüne fener tuttum, böyle baga girdi.
Benim bağ mı girdi, bağ mı?
Aha, baga girdi.
Var ya, vallahi yine diyorum ama tek korktuğum şey atladığım sırada tak diye karşıma çıkması.
Hadi bak.
Böyle mi oldu sende? Ben yine tek başımayım.
Ben de tek başımayım.
Ben.
Ve kesin beni yine yiyecek bu bebe.
ha, baksana şöyle.
Aa delik buldum. Ben delik.
Gördüm, geliyor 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 arkamda.
Beyler ben telefon buldum.
Arkamda geliyor.
Ve bir numara yazıyor. Bir dakika, numarayı yazacağım.
Ya beni yine kesti bu ya. Beni yine kesti ya. Kırmızı kırmızı. Tüh, kırmızıdan tüküreyim. Kesti beni yine.
Fatih böyle. Amına koyacağım ya.
Harbiden bu.
Sizi bekliyorum karavanda. Ben korkudan oynayamıyorum galiba. Biraz dinleneceğim şurada, dur.
Aa Fatih gördüm gördüm gördüm.
Mübarek şey.
Yanıma geliyor.
Arkamda beni yine kesti o. Ne tükürdüm.
Adam aç gözlü olur mu? Sanki olur ya.
Oğlum Fatih.
Aa totem.
Öyle bir tipi var ki.
Oğlum.
Şeytan.
Oğlum gece görüşüyoruz.
Bunda anayı.
Ben bir telefon buldum da üstünde bir numara yazıyordu. Ben de yazdım. Ya da yazamadım. Hani yazdım ama bir şey oldu.
911. Alo Era efendim. Ölüyorum. Geber. Sizi bekliyorum ben karavanda.
Fatih aşağı atlasana ya.
Oğlum niye atlayayım? Ölüyorum sürekli.
Ben mağarada geziyorum şu an.
Bir de full sesli oynuyorum. Tövbe estağfurullah.
Yok full 8'im lan.
Mustafa neredesin abi?
Yo 7'ydin az önce.
Mustafa abi neredesin?
Bu arada ben şu anda aynı yerde gezip duruyor, gezip gezip oluyor.
Ya bu
<laughs> Konuşmayı unuttum lan.
atladığım yerde direkt karşıma çıkması kötü.
Ah! Bedirhan abim! Oo abim benim be!
Ben de atlıyorum abi.
Abi ne yapıyorsun?
Geliyorum tekrar.
Hadi gel.
Bedirhan dur lan.
Umarım beni bulursunuz.
Sen atla, arayacağız.
Aynen.
Atladım abi, yine tek başımayım. Ve yine öldüğüm yerdeyim.
Bora bende telefon var Bedirhan, bir de batarya. Ananı! Geliyor!
Amına koyacağım ya.
Nerede?
Amına koyacağım ya. Mustafa ver müziği. Mustafa dur veriyorum.
Öldünüz mü?
Bedirhan abi sinirlendi. Öldük öldük.
Ver müziği dur.
Hop, tam ben de reset çekeyim o zaman.
Dur bak ver müziği ver. Ben.
<laughs> Abi arkadan müzik açın da böyle bir işimiz şenlensin ya korku oyunu oynarken.
Amına koyacağım ya. Amına koyacağım.
Tokyo Drift açın.
Tokyo Drift aç aynen.
Yarın çok gıcık.
Canavardan kaçarken drift ata ata kaçıyorsun. <laughs> Oh very hot, you know, where is fire.
Umarım ciddiyim. Var aslında, belki de benim yaptığım hata ne biliyor musun? Belki de
Mustafa bana baksana Mustafa. Oh very hot, you know, where is fire. <laughs>
beni izlerken diyorlar yani neden öyle yapıyorsun diye. Yani şey, yani arkadaşlar orada ben evet feneri kapatıp kaçabilirim.
Abi bu
Canavar beni görmesin diye ama o karanlıkta kaçmaya götüm yemiyor.
labirentin haritasına bakayım mı? Oğlum labirentin haritasına bakayım mı internetten?
Ya kameramı izleyin.
Evet, Grove şeyi çağırın, Grove'yi çağırın sunucuya.
Kameramı izle. Dur lan. Bak burada.
Yapma.
Ses kanalına gelin, Grove'yi çağıralım ondan sonra sunucuyu öyle dinle.
Neyse tamam. Yani arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bugün ilk korku kanalımızın ilk korku oyununu çektik.
Ve altımıza sıçmış bulunmaktayız.
İsterseniz devamını çekeriz. Şurada zaten görüyorsunuz The Maze'in, yani bu oyunun şurada bir şeyi daha var. Bir ayak izi, hiç gitmedik oraya. Hatta bakalım. Bir yere gidiyoruz.
Adama ya.
Ha, burası bitiyor.
Adam hiç ayaklarım var mı?
Şuradan biz bir yürürüz video dışı.
Bitiyor bak, şundan sonra bitiyor.
<laughs> Eğer bir şey yoksa
Fatih kameramı izle.
çekmeyiz. Farklı korku oyunları çekeriz. Farklı oyunlar çekeriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Benim bu adamı tek
En fazla korku
Görüşürüz.
attı.
oyunu Bedran'la çek.